Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Murder Mystery oynayacağız. Umarım katil olabiliriz. Ve biri bize trade attı. Bakalım ne verecek. Maalesef bunlara bir şeyim yok verecek. Bir de avatarım nasıl, bunu yorumlara yazarsanız sevinirim. Böyle pembiş bir avatar yapmaya çalıştım. Bir de aynı zamanda böyle kahverengi tatlış. Gözleri çok tatlı zaten. Ve ona set yapmaya çalıştım böyle. Pembiş bir silah ve pembiş bir neydi ya? Bıçak. Bakalım. İnşallah bu kız katil değildir. Oyunun sesini bir de açacağım. Oyunun sesi yok. Hı, tamamdır. Bu çocuk olabilir mi? Üstüme geldim ama. Hayır, öldürme beni. Oldurma beni diyorum bu arada. Üstüme çok gelmeyin yani. Herkesi katil sanıyorum şu an. Şu an şuradan her an bir katil gelip beni öldürebilir aslında da. Bir de bu aralar ben Murder Mystery'e sardım. Çok güzel. Hayır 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 hayır, lütfen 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 lütfen. Lütfen üstüme gelmeyin. Katil AFK olabilir bu arada. Ama şu ağzımı ben açmayayım en iyisi. Aman şimdi ölürüz. Katil bir anda ortaya çıkabilir. Aha! Benim şüphelendiğim çocuk. Benim şüphelendiğim çocuk katil. Hayır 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 hayır. Gelme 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 gelme. Üstüme vallahi geliyor. Vallahi geliyor. Şerif nerede? <laughs> Buranın şerifi nerede acaba? Katil geliyor arkamdan. Orada. Katilimiz geliyor. Ben para toplayacağım herhalde. Evet, ne kadar umursamıyorum katilin gelmesini. O kadar umursamıyorum ki. Aman bu çocuktan uzak durun. Bu çocuğun kolu şey değil. Evet, katilimiz nerede acaba? Katilimiz yok. Ben bu çocuğun yanında çok durmayacağım. Aman öldürür. Aha, öldürdü. Şimdi nereden çıkacak? Nereden çıkmasına bağlı. O çocuk oradan gidiyor. Ben de buradan gideceğim.
Hayır ya, team yapıyorlar. Ya da ben mi yanlış anladım? Aynen team yapıyorlar. Ben sizin kazanmanıza izin verir miyim ha? Aslında ben de team yapıyorum da çok değil. Ben sizin kazanmanıza hayatta izin vermeyeceğim. Haberiniz olsun. Teamerlar. Şu an evet geliyor buradan. Gelme. Katilcik. Evet teamerlar. Kaybettim. Ne oldu? Evet kazandık. Aslında ben de teamer'ım ama o kadar çok teamer'lık yapmıyorum. Ve kazandık. Normalde teamer olunca ben ölüyorum sürekli. Şerif bana sıkıyor. Kızın avatarı çok tatlış, baksanıza. Kız avatarını göster. İyi, kızı kovalıyorum. Kızın avatarı ama çok güzeldi. Burada üçlü koltuk var. Oturayım. İnşallah katil oluruz bu tur ya. Ben katil olmak istiyorum. Ama katil olunca da bir yandan da bazen ölebiliyorum yani. Öyle bir sorun da var. <laughs> Ne diyor ya, anlamadım. Torunlar sonradan da şey çıkıyor. Sansür. Hayır hayır hayır, gelme gelme gelme. Üstüme gelmeyin lütfen. Lütfen. Hayır gelme üstüme. Şu an ne yaptığımı ben bile bilmiyorum. Hayır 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 gelme. Enes diye biri bize trade attı bakalım. Evet. Hem para toplayıp hem de trade yapan ben. Anlamadım ne dediğini. Neyse ben paraları toplamaya devam ki. Bu paralar bana lazım olacak. Gelmiyor değil mi biri? Orada biri var. Hayır sen de gelme gelme, kimse gelmesin. Ne kadar hızlı konuştum demin ya.
Katil galiba AFK. Ama demin orada gördüğümüz bir tane adam vardı, o olabilir ama katilimiz oyundan çıktı veya reset attı. Bu muydu katil? Katil galiba o pembiş kızdı diyecektim. Bakın o AFK duran kişiydi. Zaten belliydi ya, orada şey duruyordu. Katil de çıkmadı. Baksanıza bir de burada dükkan açılmış. Ben burayı yeni fark ediyorum. 3 plan Robux diyor. Çapuco falan diyor. Bu ne ya? <laughs> Ha, cappuccino. Vallahi ben böyle cappuccino, mapuccino'dan anlamam. Evet, yine masum olduk. Klasik. Normal biz yani. Hep masum. Şurada bir tane kız var. O olabilir belki. Şu AFK adam olabilir ha bu arada. Şu an ben herkesten şüpheleniyorum. Acaba kim? Evet. Aa, ilk defa böyle tekli tırmandım buraya. Evet, şurada siyah bir adam var. O olabilir mi diyeceğim de olsaydı herkes öldürürdü diye tahmin ediyorum. Bence şuradaki yine şu AFK adam olsaydı, çünkü katil olsaydı direkt herkes öldürürdü diye düşünüyorum. Ama bazı katiller böyle bekleyip bekleyip öldürüyor. Yani kimsenin olmadığı yerlerde sıkıştırıp öldürüyor bazıları. Ben de eskiden öyle yapıyordum ama artık yapmıyorum. Direkt dalıyorum. Çünkü artık fark ediyorlar. Paramızı alalım, gidelim. Aha, burada biri ölmüş. Katilimiz nerede acaba? Bence hiç görmeyelim bile. Katil bizi görürse büyük bir ihtimalle biz Allah'ımızın yanına doğru gideriz. Ama katilin bir yandan nerede olduğunu da merak ediyorum. Nerede acaba? Aa, o dediğim AFK adammış. AFK'lıktan çıkmış.
Şu paraları da toplasam var ya. Aslında Şerif'in silahını alsam ben sıkarım. Ama çok da öyle konuşmayayım yani. Ben alıp da hemen sıkabilecek bir insan da değilim. Aldığım gibi hemen sıkamıyorum. Nerede bakalım? Katil ve Şerif. Büyük bir ihtimalle dışarıda olurlar. Katil burada. Ay görmemiştim. Az kalsın ölecektik. Hadi sıkarsın Şerif. Sana güveniyorum. Lütfen. Katilde bayağı lag var bu arada, baksanıza. Ağır çekimle şey oluyor. Hayır ya, benim fark etmiş. Öldürdü. Ben de oradaki adama şey atıyor sandım. Hadi sıkarsın. Şerif ya, hayır. Ölme. Bakalım. Hayır. Evet. Maalesef kaybettik ama masumlar kazandı. Yine de güzel bir şey bence. Son bir tur daha atalım. Sonradan da yavaştan videoyu sonlandıralım. Ama cidden ya çok kötü oynuyorum ben. Katil geliyor böyle direkt beni kesebiliyor. Ben orada adama aman o kıza fırlatıyor sanmıştım. Bana fırlatıyormuş. Evet, bu yüzden ben anlayamıyorum böyle bana fırlatanları. Sonunda çıkabildim buraya. <laughs> Çıkınca sanki kupa falan alıyorum da. Son turda maalesef yine klasik ben. Innocent. Benim hiç şansım olmuyor bu aralar. Bir kez olsun bir şansım olmadı da şuradaki şey belki katildir. Hayır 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 hayır, gelme gelme gelme, üstüme gelme. Adam klonlanırken şey içiyor, süt. <laughs> Arkadaşlar bir de şurada şöyle bir bug var. Ama bu sadece tablet ve telefondan oluyor. Bilgisayardan olmuyor. Bakın burada duruyorsunuz ya. Reset atıyorsunuz. Sonradan da oradaki F'ye basıyorsunuz. Tabii o tablet esnasında bakın mouse'uma bakın. Şurada şey oluyor. Ona tıklayarak şey yapıyorsunuz da. Bu ne hız? Her neyse işte oradaki şeye reset attığınızda öyle basıyorsunuz basıyorsunuz. Sonra ölümsüz oluyorsunuz. Katil sizi öldüremiyor. Ama paraları toplayamıyorsunuz. Asıl sorun orada.
Evet, şerifimiz ölmüş bulunmakta. Bakalım şerifin silahını alıp sıkabilecek miyiz? Kaçar ben. Aha aldım. Silah aldım. Vallahi silah aldım. Son turu acaba alabilir miyiz? Aha sıktık. Allah'ım. Arkadaşlar vallahi sıktık. Vallahi sıktık. Son turda kazandık. Şerif olduk. Evet. Arkadaşlar son turda kazandık. Yes be. Sonunda bir şey kazanabildik. Ama katil düz yürüyordu. Bu da toksiklik yapıyor. Ağla katilcik falan diyor. Her neyse. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bugün sizlerle birlikte Murder Mystery oynadık. Maalesef sürekli geberdik ama bir kere de olsa silah alıp sıkabildik sonunda. Uzun zamandır sıkamamıştım. Uzun zamandır ben şey yapamıyordum, sıkamıyordum. Tur başladı neredeyse. Bu turda maalesef masum olduk. O zaman yavaştan videonun sonuna gelelim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte katil olamadık da masum ve şerif olabildik. Şerif olamadık da silah aldık yani. Her neyse. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.